Şimdi namaz kılan kişinin önünden geçmek günah. Namaz kılan kişinin önünden geçtik diye onun namazı bozulur mu meselesine gelince namazı bozulmaz. Fakat namaz huşu demek. Yani namazda insanın dünyadan kendini soyutlaması, tamamen farklı bir aleme intikal etmesi, ahiret alemine intikal etmesi, alemlerin Rabbinin huzurunda bulunması demek. Binaenaleyh onun bu huzurunu, onun bu huşuğunu bozacak olan her şey aslında bir yönüyle namazın ruhuna aykırı davranışlar olur. Bundan dolayı özellikle de Arap dünyasında namaz kıldığınızda camide eğer birinin önünden geçiyorsanız, yakın mesafede ise bu olay eliyle size müdahale eder. Geçmeyin türünden böyle hareket yapar. Bu namazı bozan bir hareket değildir. Çünkü özellikle de İslamiyet'in ilk dönemlerinde e, namaz kılanın önünden geçme neredeyse bir savaş sebebi olarak görülürdü, bir kavga sebebi olarak görülürdü. Çünkü onun namazına yönelik de bir hakaret anlamı taşıyor bu. Yani bir adam düşünün, e, ilahi huzurda duruyor, siz onun önünden sağa sola geçiyorsunuz. Ama maalesef bugün camilerimizde bunu çok fazla görüyoruz. Yani cemaate geç kalmış olan biri eğer namaz kılıyorsa, imam selam verdikten sonra ayağa kalkmışsa önünden patır patır insanlar fütursuzca geçiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu eylemle ilgili çok ağır ifadeleri var. Evet, alimlerimiz bu ağır ifadelerin özellikle de namazı hafife almak, namaza değer vermemek anlamına bir hareket olarak yapıldığında bunu hak ettiğini söylese de e, bu tür uygunsuz davranışları gösterenlerin mamafi böyle tehditler var. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, yıllarca beklemek gerekse bile namaz kılanın önünden geçilmemesini tavsiye ediyor. Oysa biz belki bir iki dakika bekleyerek adamın namaz kılmasını bitirmesini bekleyerek rahatça geçebilecekken önünden patır patır hemen safları dağıtıp e, geçiyor olmamız hiç de yakışık bir durum değil. Bunu insan düşünmeli. Kendisine saygısı olan bir kimse Diğer Müslüman kardeşinin namazına da saygı göstermeli. Hele de orada başkalarının da onun önünden geçeceğini düşünüyorsa biri, yahu ben burada durayım da başkaları namaz kılanın önünden geçmesinler diye düşünmeli. Fakat bazen ne oluyor Basri Hocam? Kocaman camide adam çıkış kapısının önünde namaza duruyor. Yani bu insanlar çıkacaklar, acelesi olan var, işi olan var, namaz bitmiş.
Evet, maalesef.
Yani böyle futursuzca bir adam e, adeta gelin benim e, önümden geçin diye bir eylemde bulunuyorsa burada kendi saygınlığını zedelemiş olur. Mamafi böyle bir durumda da e, namaz kıldığı bölgenin içerisine girmemek lazım. Ne demek? Secde ettiği bölgenin içerisinden geçmemek lazım. Eğer üç saf kadar ileriden geçiyorsa bazı takdirlere göre, bazı takdirlere göre de işte gözünün ulaşmayacağı bir yerden geçiyorsa bu geçmelerin bir sakıncası olmaz. Fakat insan kendisini e, namaz kılanın önünden geçmemeye alıştırmalı. Şimdi tabii camilerde çocuklara dokunulmazlık verdiler. Kıyamet alametlerinden bir tanesi bu. Fakat sadece camide bu dokunulmazlığı var çocukların. Mesela bir tiyatro sahnesinde öyle bir dokunulmazlıkları yok. Veya bir şarkıcı şarkı söylerken herkes böyle sessiz kesiliyor. Orada üç tane çocuk biz çocuğuz çıkalım oynayalım, yok öyle bir şey. Sadece camide bu özgürlükleri var. Ve Cumhurbaşkanı konuşuyor, biz de kürsüye çıkalım, Cumhurbaşkanının sırtına çıkalım, orada şey yapalım, yok. Alemlerin Rabbinin huzurundayken çocuklara, bunu da buradan ifade edeyim, söyleyeyim. Evet, çocuklarımızı camiye getireceğiz ama camiye getireceğiz. Oyun parkına getirmeyeceğiz. Millet camide namaz kılarken oynayın evladım siz. Bu Müslümanlık değil. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu, bu Müslümanlık değil. Müslümanlık nedir? Evladım gel, bak kimsenin önünden geçme yavrum. Gel yanımda dur. Uslu durursan sana ne istiyorsan alacağım. He, camide cemaat çıktıktan sonra camide ne yaparsan yap çocukla. Ama yok, cemaat varken, namaz kılarken çocuk bağıracak. Böyle bir Müslümanlık yok. Kusura bakmasın kimse. Binaenaleyh o çocukların namaz kılanların önünden geçmesi de doğru değil. Biz çocukken seccadenin önünden geçirmezlerdi bizi. Seccadeye bastırmazlardı. Sonraları biraz bir şeyler öğrenmeye başlayınca bunlar çok abartı diye kendi kendime böyle söylendiğim olurdu ama şimdi dönüp geriye baktığımda öyle alışkanlık kazanılıyormuş. Şimdi çocuk namaz mı kılıyor bu amcalar? Hiç umurunda değil. Niye? Kimse yavrum ayıp, yavrum böyle yapılmaz diye tembih edemiyor.
Yani bu noktada e, hassas olunması lazım geliyor. Adam içinden çok beddualar eder, dışından bir şey söylemez ama o ahı tutar mı tutar. Yani zaten yarım aklımızda namazda huzurda durmaya çalışıyoruz. Bir de gürültüler, bağırtılar, bunlara sebebiyet vermemek lazım. İşte namaz kılanın önünden geçilmesinin yasak olması da onun ilgisinin dağılmaması içindir. Kimsenin namazıyla ilgili bu tür bir e, tehlikeli deneyimin içerisine girmemek lazım.